Yıl 1980 Malta Olimpiyatları. Siyahlarda Kasparov, beyazlarda Georgiev Kiril. Hemen maça geçelim. Kiril E4 hamlesiyle başlamış. Kasparov'un sıklıkla yaptığı Sicilya savunması. At F3, D6, D4, piyonlar değişilir. Siyah at merkez piyonuna saldırır. Diğer at korur ve A6. Kasparov'un Sicilya'nın içinde yine çokça oynadığı Najdorf devam yolu. Devam edelim. Fil G5, piyon yapısını bozmak istiyor. E6 buna mani olur. Ayrıca merkeze yönelik bir hamle. Filin çıkışını da sağlıyor tabi. Devam edelim. Yine merkeze yönelik merkez kontrolü için F4. Vezir C7. Tabi bu vezir C7 yerine farklı hamleler de denenebilir. Mesela H6. Nasıl devam ederiz? Fili geri çektik. Açmaza devam. Bu defa B2'ye bakıyor. Tabi burada A3'ten sonra piyon alınırsa doğru olmaz. Çünkü vezir kaybedilir. Kaleye karşı vezir değişmek mecburiyetinde kalır. Öyleyse tekrar geri dönelim ve H6 değil Kasparov'un tercihinden devam ediyoruz. Vezir C7, Vezir F3, B5. Yine başka şeyler de yapılabilirdi. Belki fil E7 gibi B5 yerine şu şekilde de oynanabilir. Fakat B5'in de kendi içinde fikirleri var. Maç ilerledikçe göreceğiz. Kiril rok yapmış ve B4. Şimdi çok keskin bir yapı oluştu. At isteniyor. At kaçılacak mı yoksa karşı saldırı mı? Tabii ki karşı saldırı. F6'daki at isteniyor. Bir yandan kale. Fakat bunca şey istenirken bir istekte siyahlardan ver vezirini diyor. Fakat o veziri kaçacak mıyız? Tabii vezir G3 oynanabilir burada. Hiçbir sakıncası yok. Vezir G3. Ve maç bu şekilde devam edebilir. Tehditlerden kaçan atlar ve dengeli bir pozisyon. Fakat nasıl bir denge? Acayip. Bu dengeyi korumak kolay değil. Geri dönelim. Fil B7'ye Kiril ortalığı karıştıracak bir hamle yapmış. Atla vezir istemiş. Vezire karşı vezir isteği. Şimdi fille F3'ü alabilir mi? Hemen ona bakalım. Fil F3 yaparsa şah çekiyoruz. Şah kaçtığında fili alıyoruz. Kaleyi almıyoruz. At aldığında da biz de at alıyoruz ve üstün pozisyondayız. Dikkat edilirse bir taş öndeyiz. Öyleyse geri dönelim. Bu at fedasını almalıyız. Bir fedayı çürütmenin en iyi yolu onu almaktır derler. Fille şah çekiyoruz. Şimdi Kasparov'un burada bir hatası var. Normalde at BD7 oynamalıymış. Daha rahat gelişirmiş oyunu bu şekilde. Mesela At alıyor. Sonra şah kaçar, köşeyi kontrol eder ve oyun dengeli bir vaziyette devam edebilir. Fakat zor hamleler görüyorsunuz. Kale onu alır vesaire. Taşlar değişilir. Bir değişme daha. Fakat taş üstünlüğü olmasına rağmen siyahların da ciddi oyunları var diyebiliriz. Şimdi geri dönelim. Fil B5'ten sonra Kasparov'un yaptığı hamle at F D7. Bu nasıl bir problem ortaya koyabilir? Hem şahımızı koruduk hem fil veziri istiyor. Fakat buna çok tehlikeli bir hamle var. Belki de gözden kaçan hamle şuydu. At E6. Bir kez daha vezir kaçmak yerine vezire saldırıyoruz. Birinci at fedası yapıldı. Bu ikinci at fedası. Şimdi artık F3 hiç alınamaz. Çünkü F3 alındığı anda mat var. Geri dönelim. Öyleyse bu feda kabul edilmeli. Ve şimdi vezir tehditten kaçarak bir tehdit yapıyor. Yanlış bir hamle yine hemen kaybettirir siyaha. Mesela fille piyonu tutmaya kalkışırsa kaleyi ortadan kaldırırız ve hızlıca mat ederiz. Öyleyse bu hamleyi de kabul edemeyeceğiz ve vezir hamlesine şahla karşılık vereceğiz. Devam edelim. Hattı açmak istiyoruz. Piyona saldırmak istiyoruz. Çok fazla isteği var beyazın. İki at geride fakat hücum çok kuvvetli. Mat istemiş. En azından fazladan aldığı birkaç taşı vererek rahatlamak istiyor. Bu da tabii ki farklı bir usul satrançta. Şah çekiş. Şah kaçtı. Devam edelim. Matı tutuyoruz. Fazladan aldığı fili vermiş. Taşlar değişiliyor. Şimdi tehdit altında at kaçmalı. Kaçarken bir piyon aldı. Şimdi E7 hamlesi, fil sıkıştı, içeride kaldı. Devam edelim ve oyun sonuna bir piyon önde girdi beyazlar. Tabii fil çifti de var. Kaleleri de rahat. Şahı da nispeten iyi. Birçok yönden baktığımızda beyazlar iyi görünüyor. Birkaç hamle daha devam edelim. Kale A5, boştaki file saldırı. Tutmuş filini. Burada bir çatal numarası. Fakat ne kazandırır? Taşlar değişiliyor. Değişildikçe o fazla piyon kar mı olacak, zarar mı olacak? Devam edip göreceğiz. Ayrıca B4 piyonunun da sallantıda olduğunu unutmayalım. Siyahın hala çözmesi gereken problemler var. Kale köşede. Evet, şah F7. Kale C1.
File saldırmıştı. Filini tuttu. Ayrıca at istemişti. At kaçtı. Şah yaklaşıyor. Siyah da toparlandı fakat şimdi beyazlar piyona saldırdı. Evet, burada şahla bir hamle yapıyor. Fili bırakıyor. Piyonu bırakıyor. Fakat başka şeyler de nasıl oynanabilir? Piyonu tutmak mümkün mü? Mesela böyle bir hamle olabilir. Ama o piyon eninde sonunda düşecek. Çünkü piyon yeterince korunaklı bir taş değil. Veyahut da böyle oynayabilir tabii ki. Atı bırakır ve geçer piyonla karşı oyun oluşturmaya çalışabilir. Fakat bu gayretler netice vermez. Güzel taktik bir hamle daha. Şah çekiş ve birkaç hamle sonra iyice beyazın üstünlüğü ortaya çıkar. Siyahlar bu maçtan eli boş döner. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kasparov'un güzel mücadelelerinden biriydi fakat kayıpla neticelendi. Bir başka maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.